Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Supreme Duelist Stickman oynayacağız. Arkadaşlar bilmiyorsanız anlatayım mesela. Bak şu an bu benim şu an böyle gösterdiğim. Böyle 4 kişilik oldu. Zaten önceden bir iki kere daha çekmiştik. Bak bu iki kişi şey, bu iki kişi bende bir tanesi işte. Şimdi hadi başlayalım. Bu arada yeni silah geldi. Şu an benim elimdeki o. Çok garip bir silah. Hadi oynayalım. Allah. Görüyorsun bak, görüyor musunuz? Öyle bir şey attım onunla. O da böyle hasar veriyor mesela. Ben de böyle hem vuruyorum, güzel bir silah. Yani 500 para verdi o oyun parası. Allah. Öleceğim. Aa. Ay. Geber. Öldü mü? Ölmedi hala. Dur buna, bu ben onu. Aa, yendik. Yeniden. Arkadaşlar video bu arada kendi kendine kesilirse kusura bakmayın. Ya bu diğeri de kaçmaya başladı. Neyse biz bunu dövelim, o gelsin. Bu bizim işimize yarar. Ya git git. Tamam ben onları da alalım. Bizimkisi sen de gel. Allah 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 Allah. Hasar görmüşler ya. Birbirine sıkıyorlar. Bunlar çıldırmış. Bunları taretleyeceğim. Sen taretler. Kır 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 kır. Uy kafasını neredeyse. Ye. Yendik. Aa. Bundan sonra bozla dövüşeceğiz. Dev. Ama hadi bu maçta yapalım. Arkadaşlar donuyor bu arada. Biraz da kusura bakmayın. Vur vur vur. Ah! Tam vurdu kafam ama Allah'tan sonra. Ay. Arkadaşlar bak bu an şu an bu elinde böyle tornavida gibi olan şey. Ay tornavida diyorum. Neydi onun ismi? Anahtar mıydı buna? Ne diyordu? İşte o. O elimde. O bir tanesini öldürdü bizimkisi. Aa ölmemiş. Son azıcık canı kalmış. Aa. Ama ben Minecraft seri olmayacak ya. Beğenilmiyor millet. Yani beğenmediniz. Belki Minecraft atarım birkaç bölümlük. O kadar. Öldürdü ya bu arada beni. Neyse. Oo, taretim arkadan kafasını kırdı. Boss'a girelim. Dur kendim. Ben buna alışmış. Yallah. Allah. Buna dövüşeceğiz. Taret sık sık sık. Aa aşağı attık bile. Aferin bizimki. Huhu. Allah. Bu arada onda iki silah var. Ona aferin taret dal dal. Abi ben niye dalmıyorum ya? Ben uzakça değilim ki. Hem taretle hem şeyle dalayım. Oy.
Taretler çıldırdılar bile, ne sıkıyorlar. Aa, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aa, öldüm. Son anda bizimkisi kazandı. Öldü, ölecek de. Allah, lazer gibi bir şey atıyor bize. Dur, bizimkisi taretimi ona ittirdim. Ha, iki tane taret tek yapabiliyoruz. Bir tane daha koyunca da taret siliniyor, yeni bir tane geliyor. Ay, öleceğim, öleceğim. Öldüm oha. Bizimki sana güveniyorum, hadi. Hadi. Hadi sarı kafa. Vur. Ha, bak. Oy, headshot. Headshot. Vur. Aa, yandan vurdu beni taret. Uy, ne yaşandı? Abi beni döver. Kaçıyorum ben. Ay! Ay tuttu. Bu benim eski favori silahımdı bu arada bu lollipop. Abimle oynadım mesela, abim çıldırıyordu. Onu böyle tutuyordum aşağı atıyordum. Tutuyordum aşağı atıyordum. Artık sinirine de oynamıyordu. Ben abim de biliyorsunuz, Ersin abim. Ay. Ya. Ay, bu taretin canı azalmış. Onları mı yapabilsek keşke. Bu arada çok beğenirseniz yine bundan atarım. Bu tarz videodan. Öldü. Woohoo. Ay, ölmedi. Bu arada ben bak. Neydi hani o, daha ki o hani böyle kanca gibi şey. Şu an bu elimdeki bir de bir tane hani o balta gibi bir şey var böyle fırlatıyoruz. Bu maçtan sonra onu alacağım. Onu daha çok seviyorum. Ha! <gasps> Sonunda. Neyse o baltayı alayım. Kılıcımı. Durun, baltayı göstereceğim size. Heh, bu. Gel buraya. Woo! Uy, tek attım. Aa, bak. Aa! Görüyor musun o kancayı? Ben hem tutundu sonra da ben tuttuk yanlış ettim. Geliyorum. Oo, dal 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 dal. Ay, onda iki kılıç var bir de ama yine de biz yeniyoruz. Çünkü kolay tek kişi olması. Bir de büyük ya. Ona tutturmama ihtimalimiz yok diyecektim, tutturamadım. Çünkü fake attı. Aa, son anda. Ay. Gurum. Gurum. Ay ay ay. Of. Aa, kafam. Ah, ah, ah. Aa, sonunda kazandık. O da lava düştü. Bizimkisi de ama o önce daha önce düştü. Gurum. Ben böyle yaptım. Ay, bak bir de lazer atıyor bize. Sen hayırdır? Hayırdır ha? Ha? Bak bizimki de arkadan bizi izliyor sanki. Uy, baltayı sapladım. Wow. Ay, zamanı yavaşlattı. Allah Allah Allah. Uy. Kazandı. Yukarı uçalım, ben gidiyorum. Oo.
Ben ya bu çok kolay ya. Boss'u tek başımıza istediğimiz gibi dövüyoruz. İstediğimiz haritayı seçebilsek güzel olurdu. Neyse ben favori haritamı açıyorum. Heh, bu. Vur vur vur. Ay boss'a girdim diye kesin şimdi benim şu an rakipler kolaydırdır. Bek bu maçtan sonra hemen zorlaştırayım. <gasps> Allah! Bizimkisi aralarına dövüyorlar, ben yardıma gel. Gurum. Wow. Allah dur. Ay. Aha bunu sıkıştırdık. Döv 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 döv. Döv ay. Döv. Gel lan. Ben sana geliyorum. Hadi bakalım. Tek ve dek ay. Wow. Wow. Aha, diğerini öldürdüm kafasına vurarak. Wow. Bunun da ayağından parçaladım. Ve gurum. Dur onları zorlaştırayım böyle. Easy oluyorlar. Easy easy. Ay boss fight'a niye girdim? Ay kendi yine beni robot yapmış ya. Ben bu karakterdeyim. Anla artık oyun. Supreme Duelist. Dur ben yukarıdakini alayım. Neyse o diğerine gitti. Gurum. Ay son anda kaçtı ya. Oo. Geliyorum geliyorum geliyorum. Uf. Kafası yarıldı valla. Gel buraya. Hadi aa. Bak bizimkisini dek mi düşürdünüz siz? Ha? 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 Allah Allah bizimkisi seni kurtarırım bu sefer gelmem. Ya geber bir sen. Uy. Bir canı kaldı ve yes. Ya sürede zorlaştırdım ama hala bebek gibi oynuyorlar. Haha. Ay. Ya iki kişi bana geliyor. Bizimki de orada dayak yiyor. Onu öyle bir uçurdular oraya. Ay. Ya of. Bu koruma kalkan da oy. Ya bir şey gösteriyorum arkadaşlar. Bir durur musunuz? Bak ya neyse. Bak böyle aşağı doğru tutuyoruz. O beyaz ışık tamamlanınca oluyor. Tutun ya. Bunu da oynayalım. Ara verelim. Oy. Baltam elime gelmedi. Onun kafasını yardı. Oha. Neyse birkaç iki maç daha oynayayım. Ay ay uy ah uf. Gel buraya. Uy uy utu. Arkadaşlar beğenirseniz yorumlara yazın. Gurum gurum gurum. Ay. Döverim şunu da. Ya bunlar ne kadar kolay. Ben zorlaştırdım.
Oy kafama döndürdü var ya, başım ağrıdı. Bu son maçımız. Son maçta bari yenin bizi ya. Botlar. Zaten botlar. <laughs> Ay. Oy. Kafandan. La bu beni dövecek ha. Vallahi adam sinirlendi. Onlar öyle sinirlendim. Oha adamları sinirlendirdim la. Dövecek beni. Yo, kaç kaç. Aa, vallahi dövdü, adam sinirlendi. Neyse bizimki sana güveniyorum. Diğerinin canı zaten bir ettim. Bizimkisi daha canı bile gitmemiş. Bir tanesini öldürdü. Zaten onu ben canı bir ettim. Diğeri de geliyor. Aa. Hıyar şeye sıkıştı. Neydi? Ne deniyordu buraya? Öf. Hareket eden duvara çarptı. Döv döv. Şunu döv. Ya iki kılıcın var. Ben de şimdi o kılıç olsa hiç kaybetmezdik. Sen daha adamı öldüremiyorsun. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 1000 abonede yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.